Herkese merhabalar, ben Nazlı Canpolat. E, riskli enstrümanlar dışında on beş tane güzel grafikle karşılaştım. E, bu grafiklerle alakalı, e, daha doğrusu grafiklerin yönüyle alakalı bir öngörüde bulunurken hangi indikatörlerden, hangi e, formasyonlardan destek aldım, e, bunları anlatacağım. Ufak böyle on beş yirmi dakikalık eğitim tadında bir e, kayıt almak istedim, e, takip etmek isteyenler için. Öncelikle Nasdaq'tan başlayacak olursak, E, Nasdaq'ta yükselen takoz formasyonunun kırılımından söz edebiliriz. dört saatlik grafikte şöyle biraz daha geniş baktığımızda burada e, hangi seviyenin kırılımıyla birlikte on dört bin beş yüz elli yedinin kırılımıyla birlikte artık formasyonu takip edebilir e, bilir kıvama geldik. Ama şöyle bir durum var, e, hacimlerin oldukça satışa doygunluğu söz konusu. Yani ne demek bu? Hiçbir enstrüman doksan derecelik açıyla inip çıkmadığından kaynaklı. Mutlaka bir zikzak yaptığından kaynaklı. E, şu an ben bir miktar Nasdaq yukarı bekliyorum. Kaça kadar bekliyorsun Nazlı dersen on dört bin dört yüz yirmilere kadar bir yükseliş. Eğer burası yukarı doğru kırılmazsa tekrardan bir aşağı yönlü on dört bin yüz yetmiş altı, on dört bin e, kaçlara kadar seksen altılara kadar bir düşüş beklentisi içerisindeyim. Keza burada ufak bir e, formasyon oluşumu mevcut. Bununla birlikte eğer e, dediğim gibi on dört bin dört yüz yirmi yukarı doğru kırılmazsa sert bir düşüşten sonra gelen konsolide olamayan fiyatla birlikte tekrardan aşağı yönlü kırılan bir Nasdaq görürsek burada mutlaka ve mutlaka her eğitimde bahsettiğim gibi bayrak flama formasyonu aramak lazım diye düşünüyorum. Bunu da hani olası senaryo olarak bir kulağımıza küpe yapalım. E, bugün ve yarın takip edeceğimiz formasyon olarak e, bilgi vermiş olayım. E, hem dediğim gibi yükselen takoz formasyonunun kırılımıyla birlikte burada ne yaparsın Nazlı dersen buralardan almak belki biraz riskli olabilir. Çünkü e, tekrardan aşağıda on dört bin yüz yetmiş altılar kırılmaya da bilir. E, ama yükselişleri satış yönlü değerlendirmek, e, yükselen takoz formasyonunu takip ederken bence çok biraz daha güvenli, bilginiz olsun. Dediğim gibi Nasdaq'la alakalı hem hacimlerin şu an çok fazla satışa doygunluğu söz konusu olduğu için bir miktar yükseliş ve daha sonrasında on dört bin dört yüz yirmi yukarı doğru kırılmazsa tekrardan bir satış beklentisi içerisindeyim orta vade için. Gelelim D A X'a. Nasdaq'ta konuştuğum kadar net konuşamıyorum D A X için. Neden diyeceksiniz? Ee, öncelikle şurada takip ettiğim bir tobo formasyonu vardı. Artık formasyon işlevselliğini kaybetti. Çok net bir şekilde söyleyebilirim ama şurada görmüş olduğunuz direnç bölgesi kuvvetli bölge olarak e, hala gündemimde. Yukarıda on altı bin yüzleri takip ediyorum. on altı bin yüzlerden e, satılıp aşağıda on beş bin sekiz yüz yirmi beşlerden alınabilecek yatay bir kanalı var D A X'ın. Yani net e, şurada Nasdaq'ta olduğu gibi hani kırılım geldi diyemiyorum D A X tarafı için.
O yüzden biraz daha izleyici kalmakta fayda var. Ee, eğer ki hani işleme girecekseniz ya da işleminiz varsa, e, yukarıda on altı bin yüzün ya da aşağıda on beş bin sekiz yüz yetmiş beşin kırılması gerektiğini düşünmekteyim. Çünkü dört saatlik grafiğe baktığımızda da baksanıza konsolide olamayan bir fiyat var. Yani herhangi bir yöne kırılım yok, yatay. Fiyat bayağıdır yatay. Ayın, e, on iki, neredeyse bir aydır yatayda devam ediyor. Ama kırılım sert gelecektir. Yani bir aydır yatayda devam eden bir D A X'taki kırılımın sert geleceğini söyleyebilirim. Kısa vade için takip ettiğim destek, e, ve dirençler bunlar. Ons tarafına gelecek olursak, onsla alakalı düşüşleri alım yönü değerlendirdiğimi zaten söylüyorum uzun zamandır. Burada kırılan bir, e, düşen kanalın kırılımı ve retesti mevcut. bin dokuz yüz otuz sekiz aşağı yönlü kırılamadı. Şöyle biraz daha yakından geleyim. Bakın bu bölge çok önemli. bin dokuz yüz otuz sekiz aşağı yönlü kırılamadığı sürece düşüşleri alım yönlü değerlendirmek, e, çok daha güvenli geliyor bana. Dolar endeksine de baktığımızda dolar endeksinde de burada bir, e, fincan kulp formasyonundan bahsediyorum geçen haftadan beri. E, burada, e, fincan kulp formasyonunun şu kulp kısmı yukarı doğru kırılamadı. yüz dört nokta otuz altı ya da yüz dört nokta altmış beş bant aralığı kırılamadığından kaynaklı. Şu an dolar endeksindeki satışla birlikte tam tersi korelasyonla çalıştığı bilgisini her eğitimde, her yayında vermeye çalışıyorum, aktarmaya çalışıyorum. Dolar endeksindeki satışla birlikte ons'ta euro dolar, e, G B P U S D, A U D U S D, N Z D U S D gibi dolar çaprazlı enstrümanlarda yukarı bir görüntü bekliyorum. Peki nereleri takip edeceksin Nazlı dersen, yukarıda şu an bin dokuz yüz kırk dokuz, bin dokuz yüz altmış bir, altmış sekiz ve bin dokuz yüz seksenlere kadar bir yükseliş beklentisi içerisindeyim ons'la alakalı. Dediğim gibi hem şurada güzel bir dip yaptı. E, bin dokuz yüz otuz sekizi takip edelim. Hatta şöyle söyleyelim, riskli enstrümanlarda her zaman şunu yapıyorum. Aşağıdaki ilk desteği değil de, e, ikinci desteği baz alıyorum. E, aksiyon almak için, B planı yapmak için. bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz otuz biri şu an görüyorum. Bu ikisi iki bant aralığının, e, altına düşmediği sürece, e, dediğim gibi düşüşleri alım yönlü değerlendiriyor olacağım. Şimdi riskli enstrümanlarımız bitti. Gelelim parite fırsatlarına. Bir on beş on altı tane grafik, e, dediğim gibi güzel gördüm. Onları paylaşacağım sizinle. İlki euro dolar. Birincisi, e, onsla pozitif korelasyon. Yani aynı yöne çalışan bir enstrümandır. Dolar endeksiyle ters yönlü çalışır. E, mutlaka korelasyon bilgisiyle alakalı herhangi bir fikriniz yoksa Investing'de araçlar kısmında Forex korelasyonlarıyla alakalı tablolar var. E, oradan bilgi alabilirsiniz ya da geçmiş eğitimlerime bakabilirsiniz. Korelasyonla ilgili oldukça fazla eğitim yaptım, e, seneler içerisinde. Çünkü önemli bir bilgi.
Neden? Ee, şimdi sen onsla euro doların aynı yöne çalıştığını bildiğinde onstan buy yaptığında gidip euro dolardan da buy yapabiliyorsun ya da e, A U D U S D'den buy yapabiliyorsun ya da euro dolarla İsviçre frangının ters korelasyonla yani negatif korelasyonla çalıştığı bilgisine sahipsen hem ikisini iki grafikten de teyit alabiliyorsun dönüş için hem de bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsun. O yüzden korelasyon bilgisi önemli. Mutlaka öğrenmeye çalışın. Şimdi gelelim euro dolar tarafına. Öncelikle zaten düşen kanalın sonlandığı çok aşikar. Burada sıfır altı altmış üçlerin altına düşmediği sürece e, yükselişlerin devamının geleceğini düşünüyorum. E, aynı şekilde dolar endeksindeki satışla birlikte tam tersi korelasyonla çalışan euro doların yukarı ivmeleneceğini düşünüyorum. Direnç olarak bir sıfır yedi yirmi sekiz, bir sıfır yedi kırk dört ve sıfır yedi yetmiş ikileri kısa vade için takip ediyorum. Bilginiz olsun. G B P U S D için de yine aynı şekilde e, yukarı yönlü bir beklenti içerisindeyim. Aşağıda bir yirmi dört sıfır üçler aşağı yönlü kırılmadığı sürece e, düşüşleri alım yönlü değerlendirmek ve yukarıda direnç olarak bir yirmi dört seksen dört, bir yirmi beş sıfır dokuz ve bir yirmi beş kırk dokuzlara kadar bir kısa vadede yükseliş beklentisi içerisindeyim. Şunu sileyim, işlevselliğini kaybetmiş. E, hatta şöyle genel perspektiften baktığımızda e, bakın şurada oluşan ufak çanakları da çok net bir şekilde görebiliriz. G B P U S D için dediğim gibi yine düşüşleri alım yönü değerlendirmek e, taraftarıyım grafiksel, tekniksel olarak. A U D U S D'ye gelelim. A U D U S D yine aynı şekilde e, dolar endeksiyle tam tersi çalışan bir e, enstrümandır. Burada da düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin aşağıda sıfır altmış altı kırk birin altına inmediği sürece e, yükselişlerde sıfır altmış altı doksan dokuz, sıfır altmış yedi on altı ve sıfır altmış yedi kırk beşlere kadar kısa vadede bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. Asıl beklentim şurası bu arada. sıfır altmış sekiz yirmi birler. Buralara kadar bir yükseliş bekliyorum ben A U D U S D tarafı için. Orta vade alım yönlü, düşüşleri alım yönlü değerlendirebileceğimiz güzel bir grafiği var. N Z D U S D için, e, yine aynı çaprazlar için dolar çaprazlarıyla alakalı düşüncem düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarı olmak ya. E, N Z D U S D için de yine aynı şeyi düşünüyorum. E, aşağıda sıfır altmış yirmi dokuzun üzerinde kaldığı sürece yukarıda direnç hedefi olarak altmış yetmiş dokuzlar, altmış doksan beşler, sıfır altmış bir yirmi, yirmilere kadar aynen bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. dört saatlik grafikte zaten stokastiğin otuz dokuzlarda bir dönüş bölgesinde olduğunu çok net bir şekilde zaten şurada görüyoruz. Saatliğe geldiğimde e, hem şurada oluşan formasyondan kaynaklı hem de şuradaki direnç bölgesinin kuvvetli oluşundan kaynaklı şuraya kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek N Z D U S D için.
Şimdi gelelim U S D J P'ye. U S D J P Y enstrümanında şöyle simetrik üçgen görüntüsü var. Hatta şöyle yapalım. Bu yükselen kanal çizdim ama şöyle bir simetrik üçgen görüntüsü var. Simetrik üçgen formasyonlarında kırılım yönü belli değildir. Yani bir yükselen takozun aşağı kırılması gibi ya da düşen, e, alçalan takozun yukarı kırılması beklentisi gibi bir beklenti içerisine giremiyoruz. E, hangi yöne kırılırsa o yöne gideceğini e, beklememiz gerekiyor. U, e, simetrik üçgen formasyonunda. Burada yukarıda e, bir dakika. Burada yukarıda simetrik üçgen formasyonunu takip ederken e, kaç seviyesini? yüz kırk yirmi dördü yukarıda takip ediyorum. Aşağıda yüz otuz dokuz sıfır ikiyi takip ediyorum. E, hangi yöne kırılırsa o yöne gider ama burada e, U S D J P Y enstrümanın onsla tam ters korelasyonla çalıştığı bilgisi, ek bilgisini paylaşmak istiyorum. Yani ons'taki beklentim düşüşleri alım yönü değerlendirmek ise burada da U S D J P enstrümanı içinde yükselişleri satış yönlü değerlendirmek bence biraz daha güvenli olacaktır. Ki keza şurada şöyle bir yükselen kanalın sonlandığını da şöyle bir saniye. Şurada yükselen kanalın, bakın şuradaki yükselen kanalın şunun kırılımıyla birlikte sonlandığını şöyle daha doğru, daha sağlıklı bir grafik olacaktır. E, sonlandığını söyleyebilirim. Hatta iki defa retest yapmış yükselen kanala ama yukarı yönlü kırılmamış. Bu yüzden e, yukarıda yüz kırk elli üçü yukarı doğru kırmadığı sürece, şu bölgenin üzerine atmadığı sürece e, aşağıdaki yüz otuz dokuz otuz birin de kırılımıyla birlikte hem simetrik üçgen aşağı yönlü kırılmış olacak hem de dolar endeksinde e, on sekiz görüntüyü desteklemiş bir formasyon oluşumu ile karşılaşıyor olacağız. Şimdi gelelim, hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum ki bütün fırsatları böyle bir avazda anlatayım diye. on beş tane fırsat dedim ama gözünüz korkmasın. Ee, yani bunlar pariteler, endeksler gibi adamı öldürecek enstrümanlar değiller. Zaten orta vadede dediğim şey, e, hani şu sorularla karşılaşıyorum. Orta vade ne demek? Yani bir ay mı, bir yıl mı, e, uzun vade mi? Benim birkaç günlük işlem stratejim orta vade olarak değerlendirebilirsiniz. Yani bunu bugün işlem olarak açtığınızda birkaç gün içerisinde kapatabileceğiniz grafikler göndermeye çalışıyorum. Orta vade beklentisi olarak. Ee, şimdi A U D J P Y'de şöyle bir görüntü var. dört saatlik grafiği açtığımda e, oldukça sert bir yükselişin e, sonlanma aşamasında olduğunu söyleyebilirim. E, A U D J P Y için doksan üç doksan üç seviyelerini, doksan üç doksan seviyelerini takip ediyorum. Buralar muazzam güzel satış yerleri. Yani bunu takip etmiyorsanız mutlaka e, yıldızlayın A U D Japon yeni. E, çünkü hem şurada oluşan bir bayrak formasyonu var. Bakın sert bir yükseliş, konsolide olamayan bir fiyat ve yukarı kırılımla birlikte doksan iki kırk birin yukarı kırılımıyla birlikte oluşan bir yukarı formasyon var. Sağ tarafı J, J P Y olan enstrümanlarda bu bir kural değil, tamamen tecrübeyle öğrendiğim bir şey. Ee, eğer ki bu şekilde bir formasyon oluşumu varsa tamamlanmadan dönmüyor. Yani şuradaki bayrak direği boyu kadar bir yükselişten sonra çok güzel satış fırsatı verecek. Keza hacimler de şu an bir tık yukarı doğru ivmelenmiş. Bunlar e, R S I ve stokastik göstergesi aynı zamanda alışa doygunluk gösterdiğinde e, formasyon tamamlanması da gerçekleşmiş olacak. Yani A U D J P Y tarafı için doksan üç doksan civarlarında güzel bir e, satış fırsatı gelecek bizlere. Bunu takip ediyor olacağım. Sizler de mutlaka takip edin. Başka neler vardı? E, N Z D J P tarafı için şurada takip ettiğim bir TOBO formasyonu var. Henüz e, aktif değil, yani beklentiyle alakalı, yönle alakalı net bir şey söyleyemiyorum ama burada TOBO formasyonu şu yukarıdaki, yukarıda e, şu maviyle çizmiş olduğum direnç bölgesi yukarı yönlü kırılırsa TOBO formasyonu şurada sol omuz, baş sağ omuz olarak değerlendirdim. Eğer ki yukarıda seksen beş on ikiler kırılırsa yukarı yönlü, hem şu maviyle çizmiş olduğum direnç bölgesine de tekabül etmekte. Şuradaki boyun e, çizgisi kadar bir yükseliş, seksen altı on üçlere kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek olacak N Z D J P için. Şu an bu formasyon çalışacak mı çalışmayacak mı diye takip ediyorum. Bilginiz olsun. U S D J P, e, İsviçre frangına bakalım. Euro dolarda düşüşleri alım yönlü değerlendirdiğim için U S D C H F tarafı için de yükselişleri satış yönlü değerlendirmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam tersi negatif korelasyonla çalışır. Neredeyse yüzde doksan oranında, yani yüzde doksan oranı çok yüksektir, bilginiz olsun. E, G B P U S D Euro dolar arasındaki korelasyon oranı yüzde altmışlardadır, yüzde elli elli beşlerdedir ama U S D C H F ile alakalı e, tam korelasyonun çalıştığını negatif yönlü, yani U S D C H F'nin tepe yaptığı yerde Euro doların dip yaptığını söyleyebilirim zamanlama açısından da. Çok uyumlu çalışan iki enstrümandır. Burada da yükselişleri satış yönlü değerlendirmenin e, daha güvenli olduğunu düşünüyorum Euro dolardaki yükseliş beklentimden kaynaklı. Şimdi devam edelim. A U D C H F için e, şöyle düşünüyorum. E, yükselişleri satış yönlü değerlendiriyorum A U D C H F tarafı için. Neden? Şöyle saatlik grafiğe baktığımda zaten çok sert bir yükseliş var. Yani sıfır elli sekiz doksanlardan itibaren başlayan bir yükseliş var. Ee, burada ufak ufak hareket etmekte fayda var. Yani örnek veriyorum, buradan satış yaptın. Zaten fark ettiyseniz destek direnç arasında kademe kademe yukarı doğru devam ediyor. Bu bir tık daha yukarı devam edecektir. Burada oluşan bir çanak formasyonu var. Bu çanak formasyonu zaten hatta e, fincan kulp da denilebilir. E, bir miktar daha yukarı bekliyorum açıkçası A U D C H F tarafını nereye kadar? sıfır altmış bir yirmi üçlere kadar bir beklentim var ama yükselişleri buralardan almam, buralardan almak riskli olur ama satış yönlü değerlendirmek çok daha mantıklı A U D C H F tarafını kısa vade gün içerisinde işlem yapanlar için güzel bir e, fırsat, bilginiz olsun.
N Z D C A D. N Z D C A D beni al diye bağırıyor. Yani <laughs> bunu söylüyorum diye full margin girmeyin sakın. E, full margin işlem önermiyorum biliyorsunuz ki mutlaka kademeye yer bırakın. N Z D Kanada doları için düşüşleri alım yönlü değerlendiriyorum. Aşağıda sıfır seksen altmış beşi takip ediyorum. sıfır seksen altmış beş üzerinde kaldığı sürece yukarıda seksen bir otuz dört, seksen bir elli beş ve seksen bir seksen dokuzlara kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek. dört saatlik grafikte hacimleri şöyle yakaladığımızda pastanın üstündeki çilek oluyordu biliyorsunuz ki. Çünkü dört saatlik grafikler her zaman çok daha güvenlidir daha kısa vade grafiklere göre. O yüzden N Z D Kanada doları için de e, düşüşleri alım yönünde değerlendirdiğim orta vadeli güzel bir fırsat mevcut. Şimdi devam ediyorum. Neler var? Neler dedik? N Z D Kanada doları dedik. Burada G B P out biraz daha beklemeli. C A D Japon yeni, e, Kanada doları Japon yeninde yükselişleri satış yönlü değerlendiriyorum. Burada oluşan hem bir formasyondan kaynaklı hem de R S I ve stokastik göstergesinin dört saatlik grafikte bakın oldukça e, satışa doygunluğu söz konusu. Kanada doları Japon yeni enstrümanı da yukarıda yüz beş on sekizin altında kaldığı sürece şuradaki hatta kırmızı alan diyebiliriz. yüz beş altmış üçleri sayabiliriz. yüz beş altmış üçlerin altında kaldığı sürece yükselişleri orta vadede satış yönlü değerlendirmenin çok daha güvenli olduğu bir e, işlem fırsatı mevcut Kanada doları Japon yeninde. C A D J P Y'de de yine aynı şekilde burada oluşan bir çanak formasyonu var. Bakın çok muazzam çalışmış. Yani şu bölge e, sıfır altmış sekiz on bir ve sıfır altmış sekiz yirmi dört bant aralığı şu an muazzam bir çanak e, bölgesi. Çanak tamamlanma bölgesi Kanada doları İsviçre frangı enstrümanında. E, ben yükselişleri satış yönlü değerlendireceğim. Çünkü ufak bir tepki bekliyorum. Neden bu tepkiyi bekliyorum? Çünkü hacimler dört saatlik grafikte oldukça yüksek. R S I yetmişlerde, stokastik seksen sekizlerde. E, bunun bir tık aşağı S vermesi gerekiyor. Nereye kadar? sıfır altmış yedi doksanlara kadar bir S verebilir. E, bu kısa vadeli, kısa ve orta vadeli işlem fırsatı olarak değerlendirilebilir. Şöyle biraz daha yakından geldiğimde bakayım, saatliğe bakayım. Aynen saatlikte de şu an düşüşe çok müsait ilgili enstrüman. Şurada sıfır altmış sekiz yirmi altıyı takip edebiliriz kısa vade için. E, düşüşlerde altmış yedi doksan ve altmış yedi altmış dokuz, altmış yedi elli altıları takip edebiliriz gün içerisi için. Devam ediyorum. EuroCAD'a gelelim. EuroCAD beni al diye bağırıyor. Dediğim gibi dört saatlik grafikte bir bakayım. dört saatlik grafikte şu yeşil alan muazzam bir alış bölgesi. Yani burada e, orta uzun vade bile tutabilirsiniz bu işlemi. E, aşağıda destek olarak E, bir kırk iki otuz ikiyi takip ediyorum. bir kırk iki otuz iki altında altına inmediği sürece ki inebilir. Burada kademeye alan bırakın kendinize. Yani kademeye alan, alan bırakın derken e, hacimlerin bu kadar düşük olduğu bir enstrümanda e, ben alıma geçerim. Düşüşleri alım yönlü değerlendiririm. Eğer bir tık daha bir aşağıdaki destek bölgesine düşerse oradan da alım yaparım. Yani marjinimi ayarlayıp, lotumu ayarlayıp ve yükselişleri beklerim. Nereye kadar yükseliş bekliyorum? Öncelikle bir kırk üç yirmi dörtler ve bir kırk üç altmışları söyleyebilirim. Ee, güzel bir alış fırsatı sunan enstrüman şu anda bizler için EuroCAD, bilginiz olsun. Hacimsel olarak dört saat grafiklerde satışa doygunluk e, gördüğümden kaynaklı. Ayrıca zaten e, yukarıda bir elli altmış ikilerden başlayan bir düşüş var. Şu an bir kırk ikilerdeyiz. Yani muazzam bir düşüş. E, dediğim gibi düşüşleri alım yönlü değerlendirmek şu anda biraz daha güvenli EuroCAD için. Devam ediyorum. EuroCAD'dan sonra A U D N Z D'ye bakalım. A U D N Z D beni sat diye bağırıyor sevgili dostlar. E, burada yine hem dört saatlik grafikte hacimlerin oldukça yukarıda olduğundan, bakın R S I göstergesi yetmiş ikilerde, stokastik ellilerde. Burada e, aşağıda bir sıfır beş elli sekizlerden başlayan bir yükseliş var. Şu an fiyat bir onlarda. Yükselişleri satış yönlü değerlendirmenin biraz daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Asıl satış bölgesi A U D N Z D için bir on yetmiş üçler. Bak şu an bir on onlarda fiyat seviyesi. Yukarı bir e, altmış yetmiş puan daha gidebilir ama şu bölge hani muazzam bir satış bölgesi. E, kademeli satışa başlanabilir A U D N Z D tarafı için. E, yukarıda on kırk yedi ve on yetmiş üçlere kadar yükseliş gelebilir ama dediğim gibi kademeli satışa başlayarak aşağıda e, destek olarak on bir onlar, bir sıfır dokuz yetmiş yediler, bir sıfır dokuz altmış birler takip edilebilir. Yükselişleri satış yönlü değerlendireceğim A U D N Z D tarafı için. Mutlaka siz de açıp şu grafiğin güzelliğine bakmanızı tavsiye ediyorum. G B P J P Y tarafına gelelim. G B P J P Y'de de e, yükselişleri satış yönlü değerlendiriyor olacağım. E, yukarıda takip ettiğim direnç seviyesi yüz yetmiş dört seksen yediler. yüz yetmiş dört seksen yedilerin altında kaldığı sürece aşağıda yüz yetmiş üç yetmiş altı, yüz yetmiş üç sıfır dokuz ve yüz yetmiş iki sıfır sıfırları takip ediyor olacağım. Burada da çok sert yükselen bir G B P var. E, G B P Japon yeni enstrümanıyla karşı karşıyayız. E, dediğim gibi buralardan ufak kademeli satışa başlayabil-, başlanabilecek güzel bir grafik var. E, stokastik göstergesi yetmiş beşlerde şu anda, R S I göstergesi elli, elli yedilerde dört saatlik grafikte. E, dediğim gibi bunu da fırsat olarak takip edebiliriz. U S D C A D not almışım. Hemen onu da anlatayım.
Son iki fırsat, sabredin. <laughs> U S D Kanada doları. Şu yeşil alan muazzam bir alış bölgesi. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ee, bir otuz, otuz üç sıfır altının altına düşmediği sürece şurayı takip edelim birlikte. Bakın üçlü dip yapmış U S D Kanada do-, doları. Burada bir otuz üç sıfır altının altına düşmediği sürece düşüşleri alım yönlü değerlendireceğim U S D Kanada do-, doları için. Ee, yukarıda hangi dirençleri takip edeceğiz hedef olarak? bir otuz üç yetmiş birler, bir otuz dört on ikiler ve bir otuz dört, e, otuz yedilere kadar yükseliş beklentisi içerisindeyim. Burada sadece bir miktar daha aşağı yapabilir. Neden? Sert bir düşüş var. Bakın burada hem ikili tepe var, üçlü tepe var diyebiliriz. Formasyon olarak sert, kuvvetli bir düşüş var. Burada konsolide olamayan bir flama formasyonu oluşmuş. Konsolide olamayan bir fiyatla birlikte bakın burada bir flama formasyonu oluşmuş U S D Kanada doları için. Ve bununla birlikte şuradaki bayrak direği boyu kadar bir düşüş gelebilir. Nereye kadar? otuz iki altmış beşlere kadar düşebilir bu arada. Bir elli puan, altmış puan daha düşebilir. Ama düşüşleri alım yönlü toparla-, toparlamak ve, e, aksiyon almak U S D Kanada do-, doları için biraz daha güvenli görünüyor. Dediğim gibi buradaki, e, sert, e, kuvvetli düşüşle birlikte oluşan flama formasyonu hedef fiyatını tamamladığında, e, kademeli alışa başlanabilecek güzel bir U S D Kanada doları grafiği mevcut. Şimdi gelelim Euro A U'da son fırsatımız. Euro A U'da, e, düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Güzel bir alım fırsatı sunan bir grafik var karşımızda. Aşağıda bir elli dokuz otuz üçlere kadar gelse bile, e, dediğim gibi sert düşen bir fiyat. Bakın burada da bir flama formasyonu var. Flama formasyonu hatta hedef fiyatlamasına ulaşmış ama şu bölge biraz daha, e, kuvvetli bir destek olmuş bizler için. Düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin mantıklı olduğu bir, güvenli olduğu bir Euro out grafiği var. Peki yukarıda direnç olarak nerelere takip edeceğiz Nazlı derseniz bir altmış doksan yedi, bir altmış bir yirmi beş ve bir altmış bir yetmiş bir, yetmiş birlere kadar yükseliş görebiliriz. Euro out'ta da düşüşleri alım yönlü değerlendiriyor olacağım kısa ve orta vade için. Benim yakaladığım fırsatlar bu kadar. Bir avazda anlattım. Umarım en azından, e, enstrümanlarla alakalı yön fikrimi, e, öngörürken nelere dikkat ettiğimi anlatmaya çalışıyorum. Hangi göstergelere, hangi formasyonlara baktığımı anlatmaya çalışıyorum ki siz de zaman içerisinde anlayabilin diye. Çünkü en önemli katkı budur. Bilgi hazinedir ve paylaştıkça keyifli olan bir şeydir. Ben böyle, e, hani yolumun kesiştiği herkesi deniz yıldızına benzetiyorum. Eğitimlerde bahsediyorum. Bir tanesinin bile, hani kumsalda milyonlarca var ama bir tanesinin bile alıp böyle denize fırlattığında hayatını değiştirmiş oluyoruz. Hani şu beni dinleyen kişilerin bir tanesinin bile bir farkındalık seviyesi yükselirse gerçekten amacıma ulaşmış oluyorum bu noktada. Umarım yayınlar faydalı oluyordur sizler için de, bilgilendirici oluyordur.
E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim. Sorunuz olursa lütfen özelden e, bana ulaşabilirsiniz. Twitter'dan, YouTube'dan, e, her yerden ulaşmak mümkün bana. E, bana yazmaktan çekinmeyin. Mesaj atan herkese e, hızlıca dönüş yapan biriyim. Eğer ki mesajınıza dönmediysem gün içerisinde çok yoğun bir mesaj trafiğim olduğu için bir ünlem koyun, nokta koyun, mesaj yukarı çıksın. Bu da ufak bir dertleşme olsun benden size. Çok teşekkür ederim. Güzel, bol mavili bir gün diliyorum.